Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte İbis Planet X'te göz nasıl çizilir onu göstereceğim. Hemen İbis Planet X'imiz burada, girelim. Arkadaşlar ben burada bir şeyler yapmaya çalışmışım. Ne yapmaya çalışmışım hiçbir fikrim yok. Silemiyormuş şurayı. İkinci sayfa. Birinci sayfanın gözünü aç. Boyadık. Ya of. Burayı full açalım. Bu arada arkadaşlar kalem, hani biz buradan arkadaşlar kalem seçiyoruz ya, dur gösteremedim. Buradan fırçamızı seçiyoruz ya. Bu özellik silgide de varmış. Silgiye iki kere tıkladığınızda arkadaşlar böyle gözüküyor. Yani ben bunun daha farkını yeni varıyorum. Mesela durun bir şöyle şurayı boyayalım. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Yani ben bunu yeni öğrendim. Hemen şöyle silelim. Evet. Arkadaşlar ilk öncelikle şu gördüğünüz yer cetvelimizi açıyoruz. Şunu seçiyoruz. Buradan hemen kalemimizi seçiyoruz. Dol, dolma uçlu kalem sert. Bunlar sıfır. Şimdi göz, pardon arkadaşlar yanlışı açtık. Bu değil, bu anime kız çizerken. Şimdi arkadaşlar bir büyüklük ayarlıyoruz. Şimdi büyüklükle çiziyoruz. Çizemedik. Şöyle donuyor biraz. Çünkü arkadaşlar dün akşam yaptığım bir kalem kullanıyorum. Ee, bir tane video attım. Nereye attım diye sorarsan, sorarsanız Kardeşler diye biz bir kanal açtık. Oraya attım arkadaşlar. Bu kalem nasıl yapılır? Biraz zorlanıyorum bazı yerleri yaparken. Evet arkadaşlar o kanalda video atacağız. Gidebilirsiniz. İsterseniz. Ama o kanal bulmanız kolay değil. Çünkü daha yeni açtık. Bir tane videomuz var. Ama arkadaşlar yavaş yavaş inşallah büyürüz. Burada da büyürüz. Orada da büyürüz. İnşallah. Buton mu olsa bu. Seçtim. Doldur burayı. Zaten arkadaşlar duyuyorsunuzdur, ekrana bastığım zaman ses geliyor. Ve arkadaşlar kesinlikle işe yarıyor, tercih kullanmanızı isterim. Bulamayanlar için yarın video. Oha, bu C D'nin böyle özellikleri de varmış. Bunu bilmiyorum. Bunun var mı? Hmm. Opaklık diyelim.
Yok. Aynı. Evet, hemen burayı kapatıyoruz ve arkadaşlar burayı açıyoruz. Buradan kalem kalem seçiyoruz hemen. Buradan şu gördüğünüz boya tabancası normali seçiyoruz hemen. Kaç dakika oldu? üç dakika. Ee, iki tane iki tane çizeceğiz. İkisi de üç dakikaysa altı dakikaya videoyu tamamlarız. Arkadaşlar bunu yaptıktan sonra buradan yine aynı kalemimizi seçiyoruz. Rengimiz beyaz. Buradan şu gördüğünüz parmak işaretini tıklayıp bunu aktifleştirip bunu yapıyorsunuz. Ve şöyle güzel bir çizgi çiziyoruz. Elimle büyütüyorum çünkü kalemle büyüttüm. Dur, elimle büyüttüm. Kalemle de büyütülüyor hemen. Şöyle çizgilerimizi çekiyoruz. Çekemedik. Yine çekemedik. Evet. Bu, bu, bu olmuyordu. Çok uzun oluyordu. Küçük tutmamız gerekiyor. Yapamıyorum. Elle yapmayı deneyeceğim. Elle daha kolay oluyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere bu şekilde oluyor arkadaşlar. Şimdi ikinci yapacağımız göze geçelim. Tam kaç dakika oldu? beş dakika oldu. Uğraştığımız için. Arkadaşlar sonraki gözümüz şöyle çizeceğiz. Arkadaşlar böyle çizeceğiz. Burada var arkadaşlar benim çizdiğim gözler. Hemen geçelim. Çabuk, çok az zamanımız var. Hiç oyalanmadan hemen büyüt. Kalemi seç, sıfırla. Göz rengi bu olsun. Hemen doldur.
Evet arkadaşlar, şimdi yeniden aynı taktikle bu şekilde çiziyoruz. Bu sefer aşağıya değil, büyütüp yukarı çiziyoruz. Arkadaşlar bu siyah şeyler yapıyoruz o yuvarlak. Onlar şey işin şu işe yarıyor arkadaşlar. Gölgelendirme yapıyorlar. Çok cırtlak renkler olunca gölgelendirme oluyorlar. Ve arkadaşlar ben hemen iki dakika video izleyeceğim. Şurada gördüğünüz video şeylerden kullanacağız çünkü. Evet arkadaşlar, kalemlerimizi açıyoruz. Hemen buradan fırçaya girip seçiyoruz alacağımızı. Ve opaklığı istediğimiz kadar indiriyoruz. Bence bu çok az, birazcık açalım. Böyle ağaçlarımızı yerleştiremiyoruz. Çünkü opaklık çok düşük. Bu iyi. Ve ağaçlar çok büyük. Birazcık şu ağaçları küçülttük mü? Birazcık büyüttük. Evet. Bu uygun. Gördüğünüz gibi böyle yapıyoruz ve bitti. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.